Nur Hanım telefon attığımızda. Çok teşekkür ederiz.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu haberlerde görülen bir bilgi hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kendisi bizim de gördüğümüz kadarıyla evine tadilat ve tamirat işleri için gelen biriydi. Kendisiyle yani böyle bir bağı vardı.
Tanışıklığı var.
Sadece bunu biliyoruz. Onun dışında böyle
Nur Hanım, bir şey sorabilir miyim? Pardon, en azından hani sizi de rahatlatmak açısından. Şimdi gazetede şöyle bir haber vardı. 10 yıl öncesinden tanışıklıkları var ve o gün de kendileriyle öyle bir tanışıklıkları var ki tartışma yaşayarak tartışma neticesinde maalesef bu olay gerçekleşti haberi vardı. Siz diyorsunuz ki hiç ilgisi yok bunların.
ya bizim şöyle söyleyeyim, daha öncesinde gördüğümüz ve bildiğimiz kadarıyla bu insan evine sadece tadilat ve tamirat işleri için gelen biriydi. Eskiden beri geliyordu ama. Yani çok eskiden beri tanışıklıkları buna dayanıyor.
Ama
Evinde bir sorun olunca yani hep bu beyefendi mi geliyordu?
Evet.
Bunu mu demek istiyorsunuz?
Evet, evet hep o geliyordu. Dolap montajı, elektrik böyle yani evde tadilat, tamirat işleri için o geliyordu.
Tanışıklıkları buradan geliyor.
bu apartmanın normal elektrik işlerini yapan birisi miydi?
Apartmanın değil, özel olarak Aylin ablanın.
Ha,
Yani seneler içinde o kadar çok evde tadilat yapıldı ki bir arkadaşlıkları mı oluştu? Bir şey olduğunda hemen adamı mı arıyordu? Onu mu demek istiyorsunuz?
Yok, ev daha zaten yeni taşınmıştı.
Detaylandırıyorum.
Eski evinden beri tadilat ve tamirat işlerinin hepsine yardımcı olan kişiydi. Yani aralarındaki bağ bundan ibaretti.
Sevgilisi değildi demek istiyorsunuz ki bazı gazetelerde bu şekilde yer aldığı için net bir şekilde sordum izninizle.
Doğru. Doğru, evet. Bundan dolayı, yanlış bilgi aktarımından dolayı öncelikle bunu söylemek istedim.
gibi.
Daha önceden tanışıklığı olduğu için bu iki insanın, yani çok uzun yıllardır bütün tadilat, tamirat işlerini bu insan yaptığı için büyük ihtimalle bir sorun olduğunu düşünerek, çünkü çok iyi niyetli bir insandı. Hiç böyle bir şeyin aklına geldiğini zannetmiyorum.
Yo tabii canım. Yani o gün değil, defalarca evine girip çıkmış oluyor iş nedeniyle.
Tanıyor, evet.
Tabii ki, tabii ki.
Heh, onu söylüyor. Eyvallah.
Sizin daha önce bu kişiyle bir karşılaşmışlığınız ya da bu kişi hakkında bir bilgi sahibi olmuşsunuz var mı?
Tabii ki.
Biliyor muydunuz? Hiç Aylin Hoca'dan duydunuz mu bu kişiyi?
Ben değil ama benim annem kendisini daha önce de birebir de görmüş bir insan.
Evinde.
Evet.
Ha.
Bu ilk taşındığı zaman tamirat işlerini yapmak için gelmişti çünkü.
Ev işlerine yardım ederken tadilatta.
O zaman annem görmüş.
Evet.
Yani eve rahatça girip çıkan biri sizin ifadenizden anladığımız kadarıyla, zaten zihnimizde öyle bir karışıklık vardı ama sevgilisi ibaresini kesinlikle yalanlıyorsunuz.
Evet.